Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde İnci Tanelerinde bizleri neler bekliyor? Özellikle de arkadaşlar Nehir ve Cihan arasında önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak? Nehir ve Cihan Azem'e ne tepki verecekler? Tabii ki de bu en çok merak ediliyor. Çünkü Azem Nehir ve Cihan'ı yanına çağırarak arkadaşlar tabii ki de onları gerçekleri açıklayacağını belirtti. Peki bu hafta kesin bir şekilde artık Hande Yücedağ'ın ölümüne dair gerçekler ortaya çıkar mı? Ben tabii ki de arkadaşlar bu haftaki bölümde ortaya çıkacağını düşünmesem de önümüzdeki haftaki bölümde kesin bir şekilde arkadaşlar Hande Yücedağ'ın ölümü aralanacak ve sır perdesi tamamen aralanacak ve gerçekler gün yüzüne çıkacağını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümde Nehir'in ve Cihan'ın bu olaylara karşı ve gerçeklere karşı tepkisi ne olacak? Cihan ve Nehir babalarını terk edecekler mi, yoksa arkadaşlar babalarının suçsuz olduğunu öğrenip bağırlarından basacaklar? En çok merak ettiğimiz konulardan birisi ise bu diyebiliriz. Ben açıkçası artık Azem'in tamamen suçsuz olduğunun ortaya çıkacağını düşünüyorum. Ve bu durumu neden sakladığının da ortaya çıkacağını düşünüyorum. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.